Bana soruyorlar. Çocuğum piyanist olmak istiyor, ne yapsın? Piyano çalsın. Hocam çocuğum koşucu olmak istiyor. Koşsun. Çocuğum kuaför olmak istiyor. Saç kessin. Ya cevabı içinde gizli. Hocam çocuğum matematikçi olmak istiyor. Matematikle uğraşsın. Çarpsın, bölsün. Millet ne bekliyor biliyor musun benden? Magic bekliyor. Yani ne o? Bir mucize. Şunu diyeceğim. Hocam benim çocuğum iyi bir piyanist olmak istiyor. Ne yapsın? Yumurtayı çırpın. Karabiber koyun içine. Limon tuzu. Başından sürsün, kulağını soksun. Bunu bekliyor benden. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şimdi sevgili dinleyenler, mucize yoktur. Mucize çalışmaktır. Mucize çok ter dökmek. Çok gözyaşıdır. Ben çok çalıştım, çok ağladım ben ders çalışırken. Oturmaktan basur oldum. Yani onun için hala çatlağın şeyini çekiyorum ben. Onun için başarı bir ağrıdır. Nerede bir ağrıdır biliyor musun? Siz biliyorsunuz. Saygılar, sevgiler.